Zamanda tamamlanacak?
Öncelikle ben sizlere hoş geldiniz diyeyim değerli basınımızla. Ee, yaklaşık yirmi gün falan sürecek. Ee, şunu söyleyeyim. Öncelikle sayın vekillerimize, sayın valimize, sayın genel sekreterimize, il encümenlerimize, bütün emeği geçen bütün herkese ayrıyetten teşekkür ediyorum. Ee, biz buraya turizm yolu olarak söylüyoruz. Ee, inşallah bu yolumuz yapıldığı zaman bizim köyümüzün çevresi daha da değişecek, daha güzel olacak. Ee, köyümüze de çok katkılar olacak. Ee, botanik gölevleri, saklı gölevleri, daha da bunun devamı gelecek. İnşallah e, köyümüze bayağı bir katkılar olacak yani.
Yaklaşık ne kadar, kaç kilometrelik bölümde parke çalışması yapılacak?
bin altı yüz elli, bin altı yüz metre. bin altı yüz metre yerimiz var.
Hı hı.
Ee, daha önce de bir kısmı yapılmıştı. Ee, şimdi kalan kısmı da tamamlanacak inşallah.
Metrekare parke geldi belli mi?
Ortalama e, sekiz bin beş yüz metre falan e, parke gidecek.